Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın sevilen oyuncularından yepyeni haber ve görüntüler yayınlamaya devam ediyoruz. Sette Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in kendilerine özgün kupaları var ve anlaşılan bu kupaları e, hayranları onlara hediye etti. Tabii setten gelen kamera arkası paylaşımlardaki tüm detaylar seyircilerin gözünden kaçmıyor. Eğer sizler de Yalı Çapkını oyuncularıyla ilgili her yeni konuyu merak ediyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.